Merhaba sevgili doğa severler. Resul Yıldırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört. Ee, biraz sinek var. Mantar aramak için gelmiştim. Lakin mantar bulamadım. <clears throat> Çok da üzülmedim. Çünkü aynı zamanda e, bu oğul atan arıların daha önce oğul attıkları yerlere bakmaya geldim. Nereye atar? Yine buraya oğul atar mı arılar diye bakmaya geldim. Bu vesileyle de ormanı gezmiş oldum. Mantara bakmış oldum ve biraz dolaşmış oldum. Orman havası almış oldum ve muazzam bir manzarayı burada sizinle beraber paylaşıyorum. İşte üstü yosun tutmuş bir ağaç görüyorsunuz. Burada çantam var. Her zamanki gibi yanımda en büyük silahım var. Görüyorsunuz işte bu dervişlerin silahı bu. Aynı zamanda benim de silahım. Efendim, kanalımıza gösterdiğiniz ilgiye, alakaya çok teşekkür ederiz. Bir bilgilendirme yapmak üzere de sizinle beraber olmuş olalım. Yakın zamanda beş, on belki de otuz kovanlık bir arı şeyimiz olacak. Filomuz olacak. Arı filosu. yirmi beş otuz tane yaklaşık öyle düşünüyorum. Bununla ilgili makaleler okuyorum. E, videolar izliyorum. Birçok izlediğim birçok e, arıcı, YouTube'da video çekmiş arıcılar var. İşte varroayla nasıl mücadele edilir? Arıya kat nasıl atılır? Oğula gitmek üzere olan arıyı nasıl durdurabiliriz? Oğulu nasıl alırız? E, nasıl besleme yapabiliriz? Kışa girerken, e, bahara girerken e, nasıl e, efendim arıyı nasıl ayarlarız? O zamanı arıyı nasıl getiririz? Bunlarla ilgili birçok video izliyorum. Birçok e, yazı okuyorum. Ariyetten e, ya da ayrıyetten nerede hangi arı yetişir? Her arı her mevsime uyar mı? Uymuyormuş. E, mevsime değil, mesela Kars'taki bir arı e, Ege'de sıcak bir bölgede, işte Adana'da mesela e, olmuyor. Bir Ege dedim, işte Manisa, o, o taraflarda arı çok uyum sağlayamayabiliyor. Çünkü e, çiçeğin nektarini alırken arı kendi kendine evrimleşiyor. İşte ne bileyim, gagası uzuyor. Yani o şeyi emdiği e, iğnesi var biliyorsunuz, ağzında bir iğnesi değil de fil burnu gibi bir şey var. Ya da emdiği o enzimlediği yer var.
Tam söyleyemedim şimdi. İşte o yöreye göre değişiyor. Karadeniz'de başka, Akdeniz'de başka, Marmara'da başka, Ege'de başka falan filan. İşte arı türleri her bölgeye göre değişiyor. Her arı her bölgede olmuyor. Yani buradan arıyı alıp e, Karadeniz'e gidemeyiz. Buradan dediğim yer İstanbul'dayım ben, Marmara'dayım işte. Ya da soğuk iklimden sıcak iklime, neyse bunlar uzun hikaye. İşte kimisi diyor ki biz arı kovanın üzerine çuval koyuyoruz. Kimisi diyor poşet koyuyoruz. Ee, bir bilgi kar kargaşası var. Ben bunu deneyimleyeceğim. Bana mesela ben şimdi bugün e, Eylül ayındayız. Arı almak istiyorum ama alma öldürürsün diyorlar. Ee, bir tane ağabey var, o diyor ki kekik yağı kullanın. Hiçbir türlü arı ölmez. Arı nemden ölür diyor. Soğuktan ya da açlıktan arı ölmez diyor. Bir yudum su içeceğim şu reklam şey olmasın diye. Şeyini, kağıdını gizledim reklam olmasın diye. Yani böyle sevgili dostlar. Ee, umarım tabi sır nasıl alınır? Bal o şeyde, o bal teknesinde, e, makinesinde nasıl sağarız balı? Ee, işte bir de güve meselesi var. Varova var ama yani bit dedikleri arının arıyı e, üzerinde olan o kene gibi arının kanseri, o hasta, hastalığı. Bir de e, güve var. Ondan da arıyı e, ondan da işte çıtalarımızı korumamız gerekiyor. Peteklerimizi, petekli çıtalarımızı. Bunlar önemli noktalar. E, hangi ilacı kullanırız? Doğal mı? E, kimyasal mı? Onları kullan, işte kenez mi kullanacağız? Kekik yağı mı kullanacağız? Bunların hepsini beraber göreceğiz. Ben size koloniyi oluşturduktan sonra arı kolonimi, ondan sonra ne yapıyorum? Nasıl hatalar yapıyorum? Nasıl doğru şeyler yapıyorum? Hepsini birebir anlatacağım. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Bütün meslektaşlarıma, bütün arıcı arkadaşlarıma da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bay bay. Bol kazançlar.